Evet, burada verilen fonksiyon parçalı fonksiyon. Normal fonksiyonlardan aslında pek de bir farkı yok değerli öğrenciler. Burada dikkat etmemiz gereken sağ tarafta verilen şu bilgiler. Bu fonksiyonda herhangi bir sayının görüntüsü bulunurken şu sağ tarafta verilen bilgilere dikkat edeceğiz. Burada ne anlatılıyor? Burada e, şu verilen ifadelerden anlayacağımız şu: eğer e, görüntüsünü bulacağımız sayı sıfırdan büyükse x eksi bir, yani bir eksiğini alacağız. Yok, eğer sayı sıfır ya da sıfırdan küçükse de bunun iki katını bir fazlasını e, bulmamız gerekiyor. Şimdi şu e, bileşke fonksiyonda ikinin görüntüsü soruluyor. E, bu tip sorularda ne yapıyorduk? Sağ taraftan başlayıp sol tarafa doğru değerler bularak devam ediyoruz. Ama burada neye dikkat ediyorduk? Parantezin dışında eksi bir olmayacak. Eğer parantezin dışında eksi bir varsa da onu içeriye dağıtıp benzer işlemi yapıyorduk. Şimdi önce burada ne yapacağız? f ikiyi bulacağız. Şimdi f ikiyi biz e, şu fonksiyonların hangisinde e, bulma, e, hangisinde, hangisini kullanarak bulmamız gerekiyor? iki sıfırdan büyük olduğundan dolayı ne yapacağız? f ikiyi bulurken bir eksiğini alacağız. O da birdir. Evet, f ikinin değerini bir olarak bulduk. İki tane f'imiz kaldı. Şimdi f biri bulacağız. f biri bulurken hangisini kullanacağız? Yine aynı şekilde bir sıfırdan büyük olduğundan f bir bir eksi birden sıfır bulunur. En son f sıfırı bulmamız gerekiyor. F sıfırı bulurken hangisini kullanacağız? sıfır olması durumunda iki x artı bir kullanılacağı için f sıfırı e, bulurken ne yapacağız? İki katının bir fazlasını almamız gerekiyor. Fonksiyonlarla ilgili oldukça güzel bir soru. Şimdi burada öncelikli olarak şu işlemin sonucunu bulabilmemiz için f ve g'nin daha sonra da bunların terslerinin bulunması gerekir. Şimdi bize direkt fonks- f fonksiyonu da verilmemiş, gx fonksiyonu da verilmemiş ama bunlarla ilgili şöyle bilgiler verilmiş. Bu bilgileri kullanarak ne yapacağız? Her iki fonksiyonu da ayrı ayrı bulup daha sonra bu işlemin sonucunu bulacağız. Şimdi e, verilen bilgilere baktığımızda bileşke fonksiyonla ilgili bir bilgi var. O zaman şuraya hatırlayalım. F bileşke gx neydi? F altında gx'in görüntüsü demekti. Şimdi birinci eşitlikten o zaman e, ne elde edebiliriz? Bakalım. F bileşke gx, f gx eşittir üç çarpı gx eksi dört. Şimdi buraya dikkat edelim. Bakın e, bu gx ile şuradaki gx aynı değişken. E, dolayısıyla buraya burada biz gx yerine ne yazabiliriz? Herhangi bir harf yazabiliriz. Mesela gx'e a diyelim. O zaman fa ne olur? üç a eksi dört. E, fa bulunduğunda fx bulunmuş değil mi? Evet. Fx nedir? üç x eksi dörttür.
Gelelim ikinci e, bileşkeyi kullanarak e, neyin bulunabileceğini bir görelim. E, G bileşke F X nasıl yazılır? G F X eşittir iki F X artı üç. Benzer şekilde değerli öğrenciler şu fx'lere dikkat edersek biz burada fx gördüğümüz yere ne yapabiliriz? Herhangi bir harf yazabiliriz. Mesela oraya ne diyelim? A diyelim. F A eşittir iki A artı üç. F A'nın bulunması ne demek? E, pardon, G A'nın bulunması ne demek? G X'in bulunması demek. G X iki X artı üçtür. E, şu işlemin sonucu için bize ne lazım? Bunların tersleri lazım. F eksi bir x nedir? X artı dört bölü üç, G eksi bir x, x eksi üç bölü iki. Şimdi bu işlem nasıl bir işlem? Fonksiyonlarda dört işlemlerden bir tanesi çıkarma işlemi. O zaman ne yapacağız? F eksi bir bir eksi g eksi bir bir. Her ikisinde de birin karşılığını bulup farklarını alacağız. Şuradan bulalım her ikisini de. F eksi bir, bir nedir? Şuraya yazarsak beş bölü üç. G eksi bir, bir ne? bir eksi üç bölü ikiden eksi bir. Şimdi şurada dikkatli işlemi yapalım. beş bölü üçten biz neyi çıkartacağız? Eksi biri. E burada da eksi var. Ne olur? Artı bir olur. Payda eşit dediğimizde sekiz bölü üçtür. Evet, az önceki örneğe e, çok benziyor ama olsun. E, tekrar yapmış oluruz. Buraların nasıl e, bulunduğunu. Şimdi bileşke olduğuna göre f parantez gx eşittir üç gx eksi iki. E, bakın e, dikkat edelim. Oldukça da basit bu kısım. Şu gx'in yerine biz ne yazalım? Herhangi bir harf yazalım. Deminden yapmıştık. E, x, e, a diyelim. F A eşittir üç a eksi iki. Bize f eksi bir e, yedi soruluyor. F eksi bir a eşittir a artı iki bölü üç. Getirelim a yerine ne yazalım? F eksi bir yedi sorulduğu için direkt yedi yazalım. yedi artı iki bölü üçten dokuz bölü üç, o da üçtür. Evet, bu tip sorularda eğer e, şu şekilde herhangi bir sayının karşılığı sorulursa yapılması gereken neydi burada? E, parantez içerisinde e, sayı eşitleyip ilgili x değerini bulduktan sonra sağ tarafta yerine yazmak. Ama burada fx soruluyor. O zaman bu tip sorularda izlenmesi gereken yol şu. Parantez içerisindeki ifadenin tersini sağ tarafta x'in yerine yazıyoruz. iki x eksi birin tersi de nedir? Tersi X artı bir bölü ikidir. Getireceğiz. Şu x görünen yerlere, zaten burada x'in yerine biz şu ifadeyi yazarsak arkadaşlar burası x olur. Biz zaten burada tersini kullanma nedenimiz buraya ne yazıldığında x olur. Bunun tersi yazıldığında bu nedenle tekrar yazmıyoruz. Fx eşittir. Şu x gördüğümüz yerlere x artı bir bölü iki yazıyoruz. Bakın şu yeşil renkle belirtmiştim. Şu kısımlara yazıyoruz. X artı bir bölü iki eksi bir. Az önce şurada x'in yerine ne yazdım ben? Bunu tersine yazdım. Şimdi devam ettiriyoruz işlemi. Paydaları eşitlersek her ikisinde de payda iki olduğu için şuradan devam edelim. X artı bir payda eşitlediğimizde artı iki bölü iki. Şurada da aynı şekilde x artı bir eksi iki bölü iki. Şu ikiler sadeleşir. En son kalanlar nedir? X artı üç bölü x eksi birdir. Şimdi işe şuradan başlayacağız. Bileşke verildiğinde hemen yapacağımız iş şu. Sol tarafta yer alan fonksiyonu yazıyoruz. Parantez içerisinde gx eşittir dört x artı iki. Şimdi gx nerede yazılacak? Bakın nereye yazılmış? F eksi birde x'in yerine yazılmış. Öyleyse f eksi bir x'i ne yapmamız lazım? F'nin tersini bulmamız gerekiyor. Elimizde ne var bizim? F fonksiyonu var. O zaman önce bir fx fonksiyonunu bulmamız gerekiyor. Fx fonksiyonunu bulmak için burada yapılması gereken parantez içerisindeki şu üç x eksi birin tersini karşı taraftaki x'in yerine yazmak. üç x eksi birin tersi de nedir? X artı bir bölü üçtür. Fx'i bulmak için getireceğiz. X gördüğümüz yere sağ tarafta bunu yazacağız. altı çarpı x artı bir bölü üç eksi yedi. Şunları sadeleştirelim. Buradan fx ne olur? iki x artı ikiyi dağıtıyoruz. iki x artı iki eksi yedi ne olur? Eksi beş olur. Fx bu. Biz gx'i nerede yazacağız? F'nin tersinde yazacağız. F eksi bir x nedir burada pekala? X artı beş bölü ikidir. Şimdi f eksi bir x bu olduğuna göre şunun karşılığı nedir? Şurada x'in yerine, bakın orayı bir vurgulayayım. Şurada x'in yerine g eksi bir, işte gx gelmiş. Öyleyse buraya da gx yazacağız. Bakın yazıyorum. Gx artı beş bölü iki. Bu neye eşit? dört x artı ikiye. Gx'i bulmak için şimdi ne yapacağız? ikiyi karşı tarafla çarpıp beşi çıkaracağız. E bunu da yaparsak sekiz x artı dört eksi beş, o da sekiz x eksi bir bulunur.
Evet, burada hemen sağ taraftan başlıyoruz. Önce G dördü bulmamız gerekiyor. Bize şöyle bir eşitlik verilmiş. Burada G dördü ne yaparak bulabiliriz? Bir bakalım. G üç x eksi bir bölü iki. Aradığımız ne bizim? G dört. Şimdi hemen şu parantezde ne var? üç x eksi bir bölü iki, burada dört var. Bunlar ne yapacağız? Birbirine eşitleri x yerine ne yazarsak burası dört olur. Onun cevabını bulmamız gerekir. Bir bunu bulalım. X eşittir üç yazdığımızda ne oluyor burası? dört oluyor. E, şimdi burada x yerine dört yazıyorsak burada da x yerine dört yazmak zorundayız. Yoksa şurada ne var? Bir eşitlik var. Bu eşitliğin dengesi ne yapar? Ne yapar? Bozulur farklı sayılar kullandığımızda. F eksi bir dört eşittir. Burası ne oldu? dört oldu. Biz e, hala G dördün sayısal karşılığını bulabildik mi? Hayır, bulamadık. Ama olsun, e, en azından bunun ne eşit olduğunu belirlemiş olduk. Getireceğiz şurada G dört gördüğümüz yere bunun karşılığı olan f eksi bir dördü yazacağız. Yazıyorum. F x, f bileşke G dört eşittir f e, bileşke f eksi bir dört oldu. Bu neyin nesi? Buraya dikkatli bakalım. F bileşke f eksi bir her zaman neydi? I fonksiyonu, yani birim fonksiyondu. Herhangi bir sayıyı kendisine götüren fonksiyon demek birim fonksiyon. Öyleyse bunun karşılığı nedir? Yani bir anlamda şunlar birbirini ne yapıyor? Götürmüş oluyor. O da eşittir dört.